Ya bırak lan, nerede ya?
Ya bırak Fener
Hayır, be.
Kesin!
Geri gel ya.
Kesin dedim, kesin!
Hoca konuşuyor.
O da kesin!
Tamam.
Şimdi beni iyi dinleyin. Seyahat sırasında disiplin isterim ona göre.
Tamam.
Otobüsün mola verdiği yerlerde sağa sola dağılmak yok. Bu bir.
Tamam.
Hareket sırasında mevcut olmayanları oracıkta bırakıp yola devam ederim. Bu iki. Bakın. İhtiyaçlarınızı verilen sürede gidereceksiniz. Öyle özel otobüs diye şoförü ikide bir durdurup tarla marla sulamak yok. Bu da u.
Ya iyi ama hocam benim belim gevşektir, altıma işerim.
Söyle anana muşamba bağlasın kıçına. Yolda birbirinizden bir şey istemek yok. Herkes gerekli olan malzemeyi yanına alsın.
Doğum kontrol hapı da alalım mı hocam?
Sen hapları alırsan ablan ne kullanacak oğlum?
Sen onu merak etme anam, kullanacak bir şey bulur elbet. Bak senin ablan benim kaputlarla gül gibi idare ediyor işte.
Ses! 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 Yollarda böyle şamata mamata istemem ha. Herkes birbirine saygılı davranacak.
Hocam küçüklere gülücük, büyüklere de selam verecek miyiz?
Selam dedin de aklıma geldi lan. Sana Kaya'nın selamı var.
Hangi kayanın?
Kaç tane var oğlum? Demir dökümde çalışan Kaya'nın.
Ha o kaya mı? Ama o demir dökümden ayrıldı oğlum.
Hadi ya, şimdi nerede?
Haberin yok mu? Boru sana girdi.
Ses! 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 Ne diyeyim, ne diyeyim bunlar be?
Hiç hocam, hareket yarın kaçta diyoruz yani.
Ha, saat 7'de Topkapı otobüs garı.
Gözlerin bir şiir, sözlerin roman. Deli oluyorum gördüğüm zaman. Tutkunum sana ben bir Mecnun gibi. Senden başka her şey yalandır yalan. Senden başka her şey yalandır yalan. Canım canına kurban, bu gönlüm sana hayran. Sen yanımda oldukça her günüm düğün bayram. Canım canına kurban, bu gönlüm siyah hayran. Sen yanımda oldukça her günüm bugün bayram.
Gülen gözlerine çekmişsin sürme, yar karşıma geçip beni öldürme. İçimde yaktın aşk ateşini, bırak ömür boyu yansın söndürme. Bırak ömür boyu yansın söndürme. Canım canına kurban, bu gönlüm sana hayran. Sen yanımda oldukça her günüm düğün bayram. Canım canına kurban, bu gönlüm siyah hayran. Sen yanımda oldukça her günüm düğün bayram.